Bir de herkes var. Aşağı çökek gidiyor. Buraya araba gelmiyor bile. Keçilerin geçtiği yer şurası. Az önceki yer mi?
Gülgiller familyası beş parmak otlarından olan Aladağ parmak otu, Aladağlar ve yakın çevresine özgü lokal endemik bir bitki türümüzdür. Genellikle 3000 metrenin üzerinde bulunan Aladağ parmak otu, kireç taşı kayalarının yarıklarında ve yamaçlarında görülmektedir. Potentilla cinsinden olan Aladağ parmak otu tür ismini Aladağlardan almıştır. Bilimsel ismi Potentilla aladaghensis'dir. Yani Aladağlı parmak otu anlamına gelmektedir.